yirmi dört ünlü isim
Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, D J kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme lan, şarkılara sen devam.
Ceryan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Yeah, tamam geldi yazdım an be an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Çalma ben susmam devam. Go. Herkes kan revan. Kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Of. Versin şeker gibi şokolade marmelat. Yok. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, yes. Tipim havalı, ateş. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım. Konuşulur rap ileri geri geri. Kelimenin sana geri verir. Fero bilineli baba gibi serin. Kanım bu gece de bana geliverin. Canım çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin. Oh, sıcak oldu dedi gibi ne? So hot. Spotify'de açar Eminem. Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban. Seviyorum Hennessy'li minibar. Minibar. Türkçe rapte yeni nesil biri var. Dedi büyük olsun seviyorum minimal. Dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar. Geç olacağız kuku S L'si iltifat. Dedi kaydet beni S M S'e gibi bak. Dedim bakacağım paso bana sarcan. Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berkcan. Ve geldi aldı beni arka fonda Ankara'ya selam, kardeşimdir Sercan. Baba kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, yes. Tipim havalı, ateş. Bu gece de hızlı takılmacalı, okey. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Fast. Derin olsun boğulmam, açıl adamım. Yüz.